İyi akşamlar TAV Havalimanları. Şimdi bunu da 20'sinde ayın bir videosunu yapmıştım. Şöyle bir neredeymişiz onu bir göreyim. Şurada. Yani böyle bir biliyorsunuz burada şunu söyleyeyim. Şurada ikincil vade özür dilerim ikinci değil majör bir destek var. Şu kırmızı, onu göstereyim önce, hatırlatayım. O majör desteği takip ediyoruz. Yani çok gitti geldi hareketleri var yani TAV'ın ama her seferinde buraya yanaşmadı çok fazla son gelişinde. Biraz tedirgin etti ama 200 günü falan kırdı da o kırmızıya gelemedi tabii. 22-20'den bir hareket gördük. 21 lira bu arada, onu söyleyeyim. <coughs> Çok da fark yok arada yani 1 lira 1,5 lira bir fark var. Dolayısıyla oradan bir yukarı hareket TAV'da. Yine demek ki ben bunu 20'sinde yaptıysam, Pegasus 20'sinde yaptıysam Türk Hava Yolları videosuna söylemişimdir. Yani sektörel videoları da izlemenizi tavsiye ederim, onu söyleyeyim. Hani çünkü ben bazen böyle çok sık bakmıyorum bazı senetlere. Ama orada mesela Türk Hava Yolları'nda söylemiştim. Bir giriş var yani global anlamda da yukarı yön var hava yollarında diye. Ne zaman yaptım hatırlamıyorum videoyu, herhalde 5-6 gün önce, bir hafta önce falan yapmışımdır en fazla. Dolayısıyla burada tabii TAV'da da etkisini gösterdi. O yukarı hareket, Pegasus yukarı, hava yolları yukarı, efendime söyleyeyim. Şahane bir kısa vade akım yarattı bu alımlar. Bu devam ediyor. Yani 24.50 ve 25.50 olarak iki tane destek noktası kullanılabilir. Vadenize ve riskinize göre kaldırabildiğiniz bunlar iki tane önemli destek noktası. Bunlar kırılıyorsa tabii. Yani burada TAV 20'yi kırdıktan sonra her seferinde 50 güne bir temas etti. 50'yi kırıyorsa tabii daha 200 güne doğru bir temas oldu. Şu anda ortalamalar çok yaklaştı. Önceden çok daha açıktı araları. Dolayısıyla hani 25-20'nin kırılımı biraz daha satış baskısını arttırabilir özellikle. Oraya kadar bir düzeltme olarak da kabul edilebilir tabii çekilmeler. Bu destekler önemli. Yukarıda direncimiz belli. Yani 28 burada direncimiz. Yani pandemiden beri geçemedi 28. Oraya geldiği zaman hızlı satıldı TAV Havalimanları. Dolayısıyla bu gidiş artık çok da yakın. Bu gidiş devam ederse 28'de ne yapılır? Şöyle bir kolaçan edilir piyasa. Yani piyasa nasıl, hava yolları nasıl sektörel olarak. Efendime söyleyeyim, orada satıcılar hızlı geliyor mu? Şimdi hızlı satıcı varsa yani orada demek ki piyasa 28'i görüyor ki daha önce gördü iki kere. Orada satıcı hızlı geldi. Ona göre de bir aksiyon alınabilir. Tabii 28 lira geçiliyorsa yukarıda 30 liraya bir tamamlamada beklenebilir. Yani o direnç önemli. 28 direnci önemli. Geçilirse çünkü 30 lira en önemli direnç alanlarından bir tanesi önünde. O şeydeki düşüş başlamadan pandemiden önce Ocak ayında o fiyatlardaydı. 30 liradaydı. Daha öncesinde bunda tabii şey de var. 33 falan da var. Grafiği biraz daha açayım görünmesi açısından. Yani <clears throat> oralar bir artık önemli bir direnç bölgesi.
Desteği söyledik, direnci söyledik. Grafik belli zaten yani toparlama. Tav şey mesela Türk Hava Yolları'na göre tabii daha pozitif. Yani hızlı gidiyor geliyor aşağı doğru. Biraz üzüyor belki yatırımcıları hızlı giderken ama orada şirket de 20 liranın altını çok adil bir fiyat bulmuyor. Şeyde yapıyorlar yani satın alım programları vardı. Pandemide açıklamışlardı. İlk onlar açıklamıştı yanlış hatırlamıyorsam. Hızlıca bir aksiyon almışlardı bununla alakalı. Hala devam ediyor mu bilmiyorum ama tabii ucuz olduğunu düşünüyorlar fiyatın. Kendileri de muhtemelen devreye giriyorlardır. 69 RSI yani çok güçlü bir bölgede. Tabii aşırı alım bölgesine çok yakın. Bir düzeltme yemiş 75'ten RSI gördüğünüz gibi. Genelde işte biraz önce Pegasus anlattım. Orada da söyledim. Bu 75 civarları hava yollarında tamam artık bir düzeltme olsun kısmı oluyor. Bu her zaman çok şey yapmaz. Fiyatlar aşağı bastırmaz, onu söyleyeyim yani. Öyle bir kaide de yok. Bazen %2 ile tamamlanır gider yani. Burada da böyle kısa bir hareket, ufak bir düzeltme görüyoruz. Şu anda tabii aşırı alımın sınırında. Ama RSI 75 ve geçilirse 80 olarak takip edilebilir burada da. Hacimlerde çok büyük bir artış yok tepede. Onu söyleyeyim. Biraz daha piyasa beklemeye odaklanmış. Muhtemelen ciddi bir yeşil yapılırsa, yani bana biraz öyle 27'nin üstüne bir hareket olursa, yani şey için söylüyorum. Yani benim tamamen subjektif yorumum. Yani 27'nin üstüne bir kapanış çok kısa vade için konuşuyorum. Yani bugün, yani birkaç gün için söylüyorum. Büyük ihtimal orada 28 direncini piyasa görür. Yani orayı beklemeye başlayabilir belki. Biraz daha orada 27'de alımlar üstünde kapanışta belki artar. Yani 3-4 gündür biraz şey beklemede. Ama bakın yine başka bir şey söyleyeyim. Büyüttük biraz bu kısmı. Şu MACD'ye de bakalım. O da pozitif tabii. Ne olacak böyle bir tabloda? Dipler yukarıda. Ya mumların diplerine bakacaksınız arkadaşlar. Yani çok kişi diplerine bakmaz abi. Dip yukarıdaysa önemlidir. Dip yukarıdaysa bakın rengini demiyorum. Kırmızı olabilir. Bazı günler satış yiyebilir. Yani şurada dün 7 satışı işte eksi 1.66 da. Dip yukarıdaysa alıcı her seferinde daha yukarı geliyor demek bu. Yani tepeye herkes bakıyor da o mumların dipleri genelde hiç kurcalanmaz. Yani mumların dipleri aslında tepelerden de önemli. Hep alıcının yukarı geldiğini gösterir. Kırmızı gün de bile alıcı yukarıda 26'da. Yani bu bize hareketin devam etme ihtimalini, bize demeyeyim bana diyeyim yani çoğu konuşmamın da bir gereği yok. Bana hareketin yukarı devam etme ihtimalinin kuvvetli olduğunu söylüyor. Garanti değil tabi, onu söyleyeyim. Ama bu tür tablolarda yani böyle bugünden yarına alım satımcıysanız, çok hızlı hareket ediyorsanız, taşımıyorsanız senedi çok fazla, ona dikkat edersiniz. Bunların dışında özel bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.